Mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Samsun'dan sevgiler, selamlar. Bugün Maraşlı arkadaşımdan öğrendiğim Maraş usulü ciğer kavurması yapıyoruz. Ciğerlerimizi küçük küp küp doğruyoruz. Üzerine geçecek kadar su ilave ediyoruz. Ciğerlerimizi bir taşım kaynatıyoruz. Kaynattığımız ciğerlerimizi soğuk suya koyuyoruz. Tenceremize üç yemek kaşığı sıvı yağ, dört adet jülyen şeklinde doğradığımız soğanları üzerine bir tatlı kaşığı tuzla hafifçe kavuruyoruz. Bir taşım kaynattığımız ciğerlerimizi soğanlarla buluşturuyoruz. Ciğerimizin haşlanma sebebi kara suyu çıksın diyerekten. Ciğerlerimizin üzerine kavurduğumuz iç yağ koyup ciğerleri beraber kavuruyoruz. Üzerine bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı kekik ilave ediyoruz. Kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Beğendi yapalım arkadaşlar. Pişirdiğimiz ciğeri servis tabağına alıyoruz. Yorumlarınızı bekliyorum. Ciğerimiz salata eşliğinde servise hazır. Maraş usulü ciğer. Afiyet olsun.